Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere bu oyanın yapım aşamalarını anlatacağım arkadaşlar. Pıtırcık böyle mini mini pıtırcık bir oya arkadaşlar. Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler Grup Yöneticisi ben Derya arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ilk önce köprülerini yapıyoruz oyamızın. dört zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Aynı yere giriyorum arkadaşlar. İki kere de çıkıyorum. dört zincir çekiyorum tekrar. Başına doluyorum. Şimdi buraya giriyorum, zincirin içine çektiğim arkadaşlar. İki kere de çıkıyorum. dört zincir başına dola, gir. İki kere de çıkın. bir, iki, üç, dört zincir başına doluyorum. Buradan giriyorum şimdi arkadaşlar. İki kere de çıkıyorum. yedi tane zincir oluşturacağız böyle yuvalı. dört zincir. iki kere de çık. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört, beş, altı son zincirimi yapıyorum. dört zincir. İçine gir. bir, iki. Şimdi arkadaşlar arada üç tane kutucuk atlıyoruz. Dördüncü kutucuğa bu zincirleri kapatıyorum. bir, iki, üç. Buraya kapatıyorum arkadaşlar. Aynen böyle devam edip gidiyor hanımlar. Şimdi ortasını ve üstünü göstereyim. Evet arkadaşlar, araya üç kutucuk bırakmıştık. bir, iki, üç. Ortadaki ikinci kutucuğa ipimi sabitliyorum hanımlar. beş zincir çekiyorum. Batıyorum tekrar. beş zincir çekiyorum. dört tane pipirik yapıyoruz beş zincirle arkadaşlar. Aynı yere batıyorum. beş zincir çekiyorum. beş zincir çektim battım. beş zincir çektim battım. dört tane pipirik yaptım arkadaşlar aynı yere. Şimdi üstünün pipiriğini yapacağız.
yedi kutucuklu köprü yapmıştık arkadaşlar. bir, iki, üç. Dördüncü kutucuğa batıyorum. üç kenarda, üç bu kenarda kalmış oluyor arkadaşlar. Tam ortalıyoruz. beş zincir çekiyorum. Batıyorum. beş zincir çekiyorum. Batıyorum. beş zincir çekiyorum ve batıyorum arkadaşlar. dört tane pipirik yapıyorum beş zincirli. Bu kadar hanımlar oyamız. Çıtı pıtı oya isteyenler için çok ideal ve güzel bir oya arkadaşlar. Oya yapımımız böyle arkadaşlar. İnşallah anlatabildim. Yapacak olan hanımlar hepinize kolay gelsin. Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler grubuna sizleri de bekleriz arkadaşlar. Ayrıca YouTube kanalımız arkadaşlar. Kanalımız YouTube arama yerine Oya ve Dantel Dünyası yazarak bütün videolara ulaşabilir, abone olabilir, e, yorum yaparak görüşlerinizi bildirebilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.